Efendim öncelikle bütün kardeşlerimin Kadir Gecesi'ni tebrik ediyorum. Bizi böyle bir kadre erdiren Rabbimize hamdü sena ediyorum. Bizi Kadir'den haberdar eden Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ve aline ve ashabına ve ehli beytine ve kâfeten ümmetine salat ve selam ediyorum. Kadri idrak etmek, takvim yapraklarının birbirini takip etmesi, yani gök cisimlerinin hareketinin takvimleştirilmesi ile olan, öyle gelen bir şey olarak algılanmamalı. Kadir Gecesi'nin başka bir tefekkürü olabilmeli. Şöyle bir şey söylemişler Hazreti Mevlana'ya. Niye dönüyorsun? Bana dönmeyen, dönüp Allah'ı zikretmeyen bir şey gösterin, ben de dönmeyeyim. Masa, sandalye, ocak, ev, kiremit, taban, hiçbiri dönmüyor, duruyor. E zahiren duruyor. Her bir maddenin atom çekirdeğinin etrafında elektronlar dönmüyor mu? Ve bu dönüş aynı zamanda bir zikir değil mi? Yusebbihu lehu ma fis semavati vel ard. Her şey Allah'ı zikrediyor. Yani atomun parçalanması, çekirdek etrafında elektronların dönmesini görmek için laboratuvar şart değildir Evliyaullah'a. Siz bana dönmeyen, dönmeden Allah'ı zikreden bir şey gösterin, ben de dönmeyeyim. İşte Kur'an-ı Kerim'deki ve hasuna ulaike rafika, onlar ne güzel arkadaştır. Arkadaş olmak isteyenlerdir. Mealindeki ayet. Biz kendi kabımızca haddimizi bilerek söyleyelim. O Evliyaullah'ı seviyoruz ya, hani atomun Çekirdek etrafında dönen elektronlarını laboratuvar olmadan görenler grubu var ya, onları seviyoruz ya, Allah vaadinden dönmez. Onları sevenler de onlar gibidir buyruluyor. İnşallah bu Kadir Gecesi'nde zamanı değil de bu manaları da Rabbimiz bize idrak ettirsin. Tekrar tebriklerimi ve sevgilerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun.